Hayır lan.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Adı Mut Sebol İbido.
Ben oynayayım.
İlk ben oynayacağım.
Yok ilk ben.
Bana ne? Böyle. Ama herkes iki tur oynayacak.
He, hayır, herkes bir oynayacak. Herkes bir.
Tamam hadi ilk sen başla.
Dur lan. Bana en zor modu verdiğinden bir.
En zor modu. Burayı açma.
He, oraya açalım.
Şu eşyaları videoya koy. Eyvah deyince kaybediyorsun bu arada. Saniye var, dikkat et.
Ne?
Evet. Şu taktaları da yap. Şuraya koy. Ha, oraya yok mu? Hızlı ol, saniyen bitiyor.
Oğlum zaten olmuyor ki.
Oluyor, şuradakileri şuraya çıkartacağım. Hızlı ol. Şunu da çıkart. Ha. Şimdi çıkart. Şuraya koy. Gitti. Ama Gelmez arkadaşlar.
Evet, ben kazandım.
Yok.
Onu ben yaparım orada. 10 saniye olduğu için yapamam.
Ben yaparım çünkü bunları da çok yaptım ben. Biz oralardan geçtik. İki telefon bir ben.
Bu mod yaparım ama ben çok uzun süreceği için neyse yaparım ben bu modu.
Lan çok kolay lan mod. Arkadaşlar zor modu bile yapıyorum. Arda bile yapamadı.
Saniyesiz yaparım ben. Saniyesiz
Lan nerede lan? Eyvah diyecek kesin bana. Demeyecek. Yes yes. Yes yes. Yes yes. Yes yes.
O şuraya çıkarsana.
Zaten buraya çıkartacağım. Çıkardım. Şuraya şuraya koy. Ya Arda ben yapacağım. Şöyle şöyle. Bir dakikam kalmış. Hızlı olmam lazım. Lan. Ha. Şurada nereye koyacağım? Şuraya mı koysam şuraya? Ha, işte. Tamam. Şunu şuraya. Şuraya.
Oğlum bak zamanı çok az.
Sakin ol. Yo, bir dakikam var yine de.
Çok az ama.
Yine de bir dakikam var. Ona da yapıyorum.
Düştü.
İyi ki ben yapmışım ha.
Kendime zor mod gelsin diye yaptım zaten bunu.
Yaparım ama ben saniyesiz yaparım. Kesin sana eyvah diyecek.
Yok demez ki bunu.
Şaka demeyecek.
De diyormuş.
Hı.
Lan bir dakikam da gitti. Lan ne yapacağım? Eyvah diyecek kesin.
Şunu şuraya.
Yapma, yapma. Eyvah dedi. Kesin. Aa demeyecek. Yes ama kaybettim.
Şunu çıkar şunu.
Hadi düşsün. Hızlı olun. Kaybedeceğim hadi hızlı olun işi. Dur. Hı. Şişko. Keşke şişko. Ya of.
Oğlum bak 10 dakikan kaldı.
Onda
10 saniyen kaldı.
yapacağım. Yapacağım.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. Yes. İkimiz de kazandık. He kazandın. Lan ne kazandın?
Kazanamadım son dakikada. Kaybettim.
Motoru getirdi. Hı, oyuna gir. Tamam.
Nasıl kapına gittim.
Üstte o.
Ya şurada.
Üstte.
Ya şurada.
Şurada da var aynısı.
Yine bana zor gelecek ya. Ya bana zor yapıyorsun ama.
Oy.
İnşallah sana eyvah der. Demeyecek kesin kazanacaksın.
Son 0 dakikada kazandım.
0 dakika.
Evet.
Sende dakika yok ki zaten. Sende saniye var.
Ya bende dakika var.
Saniye var sende.
Ne?
Evet sadece saniye var. Çünkü seninki az olduğu için saniye var. Bende dakika var.
Kesin eyvah diyecek.
Neyse, iyi olmuş.
Neyse yine de eyvah demeyecek. Kesin eyvah demeyecek.
Evet, çünkü oyunda eyvah demiyor.
Diyor. Sen bilmiyor musun?
Ama az önce demedi lan kaybettin.
Ama kaybedince demiyor.
Aa, kazanırsa mı?
<clears throat> Hayır. Kaybedince ama hiçbir yere koyamayınca diyor.
Oğlum bakın.
Şuraya gitti. Şuraya. Bence bu sefer kazanacağım sen.
Ben bunu ikisini de çünkü ikisinden birisini yapacaksın.
Bence çünkü çok saniyem var. Eyvah dedi.
Ha, bir dakikam var.
Eyvah dedi.
Eyvah. Lan öyle bir şey yok.
Sen de öyle yaparsın.
Dur. Dur, oraya. Lan, dur, hayır sen koyma. Hayır buraya koy. Lan oğlum niye koydun? Lan kaybettim senin yüzünden.
Öyle de sen kaybederdin. Berabere oldu. Hadi.
Çekilsene bir elini. Sana kolay gelecek.
Çeksene bir.
Şaka gibi.
Ne?
Bana çok kolay gelecek. Zor da gelebilir. Ne zaman bitireceğim lan? Az önceki taktiğini mi yapıyorum lan?
Evet, ama bence kaybedeceğim. Kazanacağım bence. %100. %99 diyelim hadi. Çünkü belki de kaybederim. Yoksa kaybedeceğim. Çok belli değil mi kaybedeceğim?
Yok.
%1 bence.
Kazanacağım mı sence? Bence kazanacağım. Sence?
Ben ikisini de demiyorum.
Sen ikisini de diyor mu demiyor?
İkisini de diyorum.
Bence kazanacağım.
İkisini de diyorum oğlum.
Tamam mı? Ama ben kazanacağım.
Hem kazanacaksın diyorum, hem kaybedeceksin diyorum. Ben ne kazanacağım yine de.
Bence kazanacağım. Değil mi? %100. Ne?
Kazanmadım. Kazanamıyorum. Kazandın. Madın. Yes! Oğlum reklam niye izliyorsun? Oğlum işte reklam izleyince ne oldu?
Yok ben yaparım bunu.
Bu dönmüyor.
Bak şöyle yap.
Elim çek. Oğlum,
Yapma. Böyle yapma. Çünkü reklam ondan sonra şey çıkacağım oyundan. Evet. Hı. Şimdi şeye bas.
Var bende. Yine başladık. Oğlum bak bir de o reklam izlemeye basma.
Tamam.
Pro giy.
Ha, bunu ben de yapıyorum. Hadi.
Doğru.
<laughs> O bağırışı neydi? <laughs> Doğru. Sakın seviyor.
Oğlum bak.
Çok zor.
Yakın. Bak öyle bak. Bu da o reklama basmayacaksın, tamam mı?
Kaç kere dedim tamam.
Tamam diyorsun. Bunu kabul etmiyorsun. Şunu çıkar şunu. Şunların ikisini çıkar zaten o kayacak. Ben öyle zaten.
Bence şimdi kazanacağım. Çünkü hızlı ilerledim. Değil mi Arda?
Hayır.
Eyvah dedim. Demedim. Kesin eyvah demeyecek. Demeyecek.
Demeyecek biliyorum. Çünkü hiçbir şey yapmayınca demiyor.
Eyvah diyecek. İyi bak.
Oğlum bak yer var.
Ve böyle koydum.
Kaldır abi. <laughs> Şu var.
Oraya koyamıyorum.
O zaman dur iki saniye. Hadi.
Arkadaşlar şimdi durdurduk, başlattık yine. Ben şimdi
Hayır dur. Ben almayayım. Şu lan.
Ya Arda eyvah yaptım.
Arda ne yaptın?
Hayır, buna basmak yasak. Lan oğlum bak. Buna basmak yasak.
Zaten basmayacağım.
Bir dakika kaldı şu an. Lan oğlum kesin kaybettim ya.
Neyse sen
Valla oynayamam.
Arda kolayı sen ben yapayım, zor sen yap.
Hayır.
Bana ne?
İyi tamam. O zaman en baştan başlamayacağız ama.
Tamam. Arda. Hadi. Hadi.
Oğlum hayır. Zor bölümlerde ben yapacağım ya.
Tamam da.
Yapamadıklarımı
Ne?
Yani
Şimdi ben yapacağım bunu.
Oğlum bak.
şarj makinesi.
Yine en baştan başlamayacağız değil mi?
Ne?
Yine en baştan başlamayacağız değil mi?
Anne Tablete
Yani?
Yine en baştan başlamayacağız değil mi? Ya oğlum ben o zaman zora geçmem ben. Öbür bölümü sen yap.
Hayır, ben yapacağım.
Bak Ya, hayır.
Ya ben hiç yapmadım.
Ne yapıyordun? Ha, gözlerini mi dinlendiriyorsun?
Yok o zaman öbür bölümü de kaybedeceğiz. Yine en baştan başlayacağız. Değil mi? Hı?
Arkadaşlar bu bölüm bitince saniyen azalıyor, saniyen azalıyor, saniyen azalıyor. Eyvah diyecek, eyvah Eyvah diyecek.
Koyacak yer yok.
eyvah O yüzden bekle.
Koyacak yer yok.
Ben olsam buradan başlardım. Çünkü burada üçlü yer var. Eyvah dönüştürdün mü? Eyvah iyiye dönüştürdün mü? Kötüye dönüştürdün mü?
Yok ben kolaya geçiyorum ama. Lan oğlum ne yaptın?
Yapma. Yapma.
Oğlum sen ne yaptın? Hiçbir şey olmayacak.